Divan Edebiyatı. Evet, kulağa epey görkemli, hatta belki biraz da göz korkutucu geliyor, değil mi? Ama bugün gelin sarayın o yüksek duvarlarının arkasına şöyle bir sızalım ve altı yüz yıldan fazla bir süre koca bir imparatorluğun kalbini ve ruhunu şekillendiren o şiir dünyasını birlikte keşfedelim. Biliyorum biliyorum şimdi içinizden diyorsunuz ki altı yüz yıl hem de beş dakikada mı? Hadi canım sen de. Evet, kulağa imkansız gibi geliyor ama inanın bana bu inanılmaz geleneğin özünü, tam da kalbini hep birlikte yakalayacağız.
E, hazır mısınız o zaman? Hadi bakalım. Bu süslü, sanatlı ama bir o kadar da anlam dolu evlenin kapılarını şöyle bir aralayalım.
Peki, nereden başlamalı? En iyisi en temelden, en temel sorudan başlayalım. Yahu bu divan edebiyatı dediğimiz şey tam olarak nedir? Şöyle bir düşünelim, bu imparatorluğun en eğitimli, en tepesindeki insanlar tarafından, yani saray ve çevresi tarafından yine kendileri gibi olanlar için yaratılmış bir edebiyat. Hal böyle olunca şiirlerin neden bu kadar sanatlı, bu kadar karmaşık olduğunu anlamak pek de zor değil. Adeta güzelliğin gizli bir şifresi gibi.
Bakın burada asıl olay şu. Divan şiirinde ne söylediğinizden çok onu nasıl söylediğiniz önemliydi. Yani şairler bildiğimiz aşk, şarap gibi temaları alıyorlardı ama amaçları o temaları daha önce hiç kimsenin yapamadığı kadar parlak, zekice ve ustalıkla ifade etmekti. Ve bütün bunları üç büyük dilin o muhteşem karışımı olan Osmanlı Türkçesiyle yapıyorlardı.
Peki bu şairler bu kadar ince işçilik gerektiren sanat eserlerini nasıl inşa ediyorlardı? Gelin en popüler şiir formlarından biri olan gazelin mimari planına şöyle bir yakından bakalım.
Bir divan şiirini gözünüzde güzel örülmüş bir tuğla duvar gibi canlandırın. İşte o duvarın her bir tuğlası beyit dediğimiz bu iki dizeden oluşur. Her beyit tek başına bir anlam dünyasıdır aslında ama asıl sihir hepsi bir araya gelip o büyük resmi, o bütünlüklü anlamı oluşturduğunda ortaya çıkar. İşte bu yapı şair için hem bir kafes hem de bir oyun alanıydı. Düşünsenize, bu A, B, C, A gibi katı bir kafiye düzenine sıkı sıkıya bağlı kalıp aynı zamanda hem bu kadar güzel hem de bu kadar derin bir eser yaratmak. Ne büyük bir ustalık. Ve o son dokunuş, son beyitte kendi mahlasıyla yani takma adıyla şiire imzasını atmak. İşte bu kelimenin tam anlamıyla bir zarafet gösterisi.
Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu katı yapı inanılmaz derecede farklı felsefeleri barındırabiliyordu. Mesela bir yanda Fuzuli var, aşkı sizi Tanrı'ya yaklaştıran kutsal bir acı olarak görüyor. Diğer yanda ise Baki, o da aynı kalıbı hayatın zevklerini, anı yaşamanın güzelliğini kutlamak için kullanıyor. İnanılmaz değil mi? Aynı şiir formu dünyaya bakmanın iki bambaşka yolunu yansıtıyor.
Peki şairler bu soyut dünyaları nasıl kelimelere döküyorlardı? İşte burada devreye mazmunlar giriyor. Bunları o zamanın emojileri gibi düşünebilirsiniz. Yani herkesin bildiği, anladığı ortak bir sembol kütüphanesi. Mesela bir şair servi boylu dediği anda her okurun zihninde anında uzun, zarif, salınan bir sevgili canlanırdı. Sanatçı ve dinleyicisi arasında kurulmuş gizli bir dil gibiydi adeta. Ama durun, divan şiiri sadece duyguları ifade etmekle kalmazdı. Oo hayır, onun bir görevi, bir amacı da vardı. Bu da bizi bir başka güçlü forma getiriyor. Kaside. Kaside bir şiirden çok daha fazlasıydı, resmen bir güç gösterisiydi. Şairler bunu yöneticilerden lütuf, ilgi ve tabii ki para koparmak için adeta bir sanatsal C V gibi kullanırlardı. Zekice yazılmış bir kaside saraydaki yerinizi sağlamlaştırabilirdi. Yani o dünyada şiir bildiğiniz geçer akçeydi, güç demekti. Ve gördüğünüz gibi kasidenin kullanım alanı inanılmaz genişti. Bir şair aynı şiir formunu kullanarak hem Tanrı'nın birliğini öven yüce bir ilahi yazabilir, hem de ertesi gün dönüp bir rakibini yerin dibine sokan bir hiciv kaleme alabilirdi. Yani hem bir övgü aracıydı hem de keskin bir kılıç. Peki bu muazzam geleneğin arkasındaki ustalar, bu kelime sihirbazları kimlerdi? Şimdi bu dünyayı şekillendiren o edebi devlerden bazılarıyla tanışma zamanı. Bu zaman çizelgesi geleneğin ne kadar uzun soluklu ve canlı olduğunu gözler önüne seriyor, değil mi? Yani hiç de durağan bir şey değil, yüzyıllar boyunca gelişmiş, değişmiş ve onu yeniden tanımlayan yepyeni sesler ortaya çıkmış. Hadi gelin onlardan birkaçıyla şöyle bir tanışalım. Her şeyin başladığı yerlerden biri Mevlana. O, divan şiirinin manevi atalarından biri sayılır. Onun şiirleri dünyevi aşkın çok ötesindedir, doğrudan ilahi olanla bir bağ kurmaya çalışır. Maddi dünyayı aşan, ruhani bir aşktan bahseden bir sestir o. Fuzuli içinse aşk, acı çekmek demekti. Ama bu öyle sıradan bir acı değil, güzel, kutsal bir acı. Ona göre dünyevi aşkın ızdırabı, ruhu pişiren, temizleyen ve insanı Tanrı'ya yaklaştıran bir ateşti. İşte şiirlerinin kalbinize bu kadar işlemesinin sebebi de tam olarak bu. Ve şimdi de Fuzuli'nin tam zıttı bir isim Baki. Onun felsefesi sanki şuydu: hayat kısa, kuşlar uçuyor, tadını çıkaralım. Şiirleri zarafetin, gücün ve yaşama sevincinin adeta bir kutlamasıdır. Ama sakın onu sadece bir eğlence şairi sanmayın. Kanuni Sultan Süleyman'ın ölümü üzerine yazdığı Mersiye, bugün bile türünün en görkemli başyapıtlarından biri kabul edilir. Nedim ise sanki sarayın pencerelerini sonuna kadar açmış ve içeriye İstanbul'un o cıvıl cıvıl, capcanlı hayatının dolmasını sağlamıştır. Onunla birlikte o eski şiirlerdeki soyut, hayali sevgilinin yerini birdenbire şehrin bahçelerinde, su kenarlarında hayatın tadını çıkaran gerçek, kanlı canlı kadınlar almıştır. İşte bu o seçkin şiirin gerçek hayata en çok yaklaştığı anlardan biridir.
Evet, yüzyıllar süren bir saray şiiri yolculuğu yaptık. İyi, güzel de. Bütün bu eski şiirlerin, bu süslü kelimelerin bizim için tam burada, tam şu anda ne anlamı var?
Fuzuli'nin bu sözü aslında bütün bir geleneğin D N A'sını özetliyor gibi, değil mi? Bu iş sadece duygudan ibaret değildi. Felsefe, din, tarih ve sanat hakkında engin bir bilgi gerektiren entelektüel bir uğraştı, gerçek bir zanaattı.
Yani divan edebiyatına baktığımızda aslında sadece eski şiirler görmüyoruz. Hayatın en büyük soruları üzerine altı yüz yıl boyunca devam etmiş ve nefes kesici bir sanatla ifade edilmiş devasa bir sohbete kulak misafiri oluyoruz. Belki de bize duygularımızı ifade etmenin binbir türlü güzel yolu olduğunu hatırlatıyordur. Ya da belki de yüzyıllar geçse bile aşk, kayıp, güzellik arayışı gibi en temel insani deneyimlerin aslında hiç değişmediğini gösteriyordur. Kim bilir? Cevaplar o dizelerin arasında bir yerlerde bizi bekliyor. Belki de tek yapmamız gereken bir anlığına durup onlara kulak vermek.
Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.